Mehmet Emin Tokadi Hazretleri 1664 yılında Tokat'ta dünyaya geldi. Babası Terzi Hasan Efendi Nakşibendiye tarikatına mensup idi. 1639 yılında Hasan Efendi Diyarbakır'dan ailesiyle birlikte Tokat'a göç etmek zorunda kaldı. Oradan da babası 1698 yılında İstanbul'a gidip civarında hemşerilerinin oturduğunu Zeyrek'teki Piri Paşa Medresesi'ne yerleşti. Burada kaldığı yıllarda Şeyhülislam Mirazade Şeyh Mehmet Efendi'nin dini ilmilerini okudu. Mübarek şahsiyetin bizler için yapmış olduğu dua: Ya Rabbi, benim kabrimi bulup gelip de bir Fatiha okuyan cehennem ateşinde yanmasın, cehennem ateşinde mutlak nasibi olan kabrimi bulmasın diyor. Zeyrek'te Molla Zeyrek Camii'nin civarında bulunan bu mübarek şahsın kabri şerifini Cenab-ı Allah sizlere de nasip eylesin.